Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Fransızcadan Türkçe'ye geçen kelimeleri çalışıyoruz. Yani biraz vokabüler kelime çalışması yapıyoruz. Kelimeler uzun olduğu için iki videoya böldüm. Serinin, minik serinin ikinci videosundayız. Aslına bakarsanız Fransızcadan Türkçe'ye geçmiş çok daha fazla kelime pek tabii vardır. Ben en kolay aklınızda kalacak günlük hayatta kullandıklarımızı ya da duyduklarımızı yazmaya çalıştım. Haydi başlayalım. Du français vers le turc, Fransızcadan Türkçe'ye. L'influence du français sur le turc, Fransızcanın Türkçe üzerindeki etkisi. İlk videoda da söylemiştim. Bir dilin başka bir dilden etkilenmesi, bir takım kelimeleri, terimleri alması ya da bir takım kelimeleri, terimleri başka bir dile vermesi çok normal bir durum. Bu çalışmayı yapıyoruz zira bu videolardaki kelimeleri ezberlemeniz çok daha kolay olacak. Türkçelerini zaten bildiğiniz için Fransızcası nasıl yazılır, eril mi, dişil mi bir sözcüktür diye ona bakın ve o şekilde çalışın. Misal, bakın şimdi. Türkçe'de sürekli olarak kullandığımız, bildiğimiz bir kelime roman. Fransızcadan gelen bir kelime. Fransızcası şöyle. Le roman. Şimdi bu eril bir sözcük. Siz kelimeleri ezberlerken buna dikkat edin. Fransızca yazılışı nasıl? Eril mi, dişil mi, yani maskülin mi, feminin mi diye düşünün. Ve mutlaka yazarak çalışın. Yani Fransızca yazmaya da eliniz alışsın. Bu şekilde kelimeler de daha iyi aklınızda kalacaktır. Haydi devam edelim. Bakın Fransızcadan Türkçe'ye gelmiş bir sürü kelime var. La chaise longue, şezlong demek. Le roman, roman. La migraine, migren. La galoche, galoş. Le béton, beton. Le biberon, biberon. Le garçon, garson. Le manteau, manto. La valise, valiz. Le mandat, manda. Le hamac, hamak. Le bidon, bidon. Le coiffeur, kuaför ve le vapeur, vapur demek. Şimdi bunları bir tekrar edelim. La chaise longue, şezlong. Le roman, roman. La migraine, migren. La galoche, galoş. Le béton, beton. Le biberon, biberon. Le garçon, garson. Le manteau, manto. La valise, valiz. Le manda, manda. Le hamac, hamak. Le bidon, bidon. Le coiffeur, kuaför ve le vapeur, vapur demek. Şunu da ekleyelim hemen. Şimdi Türkçe'ye sözcük nasıl geçmiş, Türkçe'de nasıl kullanılıyor ona bakıyoruz. Yoksa Fransızca kelimenin sözlükteki karşılığına baksak farklı ikinci, üçüncü anlamlarda bulabiliriz. Biz Türkçe'ye nasıl geçmiş, Türkçe'de nasıl, hangi anlamıyla kullanıyorsak o anlamlarına bakıyoruz. Bir kelime için örnek yazayım. Mesela le vapeur dediğimiz zaman Türkçe'ye buhar karşılığını da verir. Ama vapur anlamıyla geçmiş ve vapur diye Türkçe'de kullanıyoruz diye ben bu anlamını yazdım. Yoksa buhar ya da başka bir şey diye sözcüklerin ikinci, üçüncü anlamları olabilir. L'asansör, eril bir sözcük, asansör demek. La porcelaine, porselen. La purée, püre. Le rendez-vous, randevu. La princesse, prenses. La prince, prens. L'emballage, bakın dişil bir sözcük, feminin. Ambalaj. Le petit beurre, petit beurre bisküvi ya da sadece bisküvi diyebiliriz. La télévision, televizyon. Le cure-dent, kürdan. Le chevalier, şövalye, atlı asker demek. La robe de chambre, robe de chambre. Türkçe'de tam olarak nasıl yazmak gerekiyor diye hepsine Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden baktım. Robe de chambre diye yazılması gerekiyormuş. Ve la poussette, puset demek. Hadi hepsini bir tekrar edelim. L'ascenseur, eril bir sözcük, asansör. La porcelaine, porselen. La purée, püre. Le rendez-vous, randevu. La princesse, prenses. Le prince, prens. L'emballage, dişil bir sözcük, ambalaj. Le petit beurre, petit beurre bisküvi. La télévision, televizyon. Le cure-dent, kürdan. Le chevalier, şövalye. La robe de chambre, robe de chambre. La poussette, puset demek.
Devam edelim kelimelere. L'accessoire, aksesuar. La cheminée, şömine. Le concert, konser. La camionnette, kamyonet. L'écharpe, eşarp. Le chauffeur, şoför. Le guichet, gişe. Le maquillage, makyaj. La devise, döviz. Le charlatan, şarlatan. Le cartouche, cartouche. Le portmanteau, portmanteau. L'analyse, analiz. La danse, dans demek. Şimdi buradaki kelimeleri de bir tekrar edelim. L'accessoire, aksesuar. La cheminée, şömine. Le concert, konser. La camionnette, kamyonet. L'écharpe, eşarp. Le chauffeur, şoför. Le guichet, gişe. Le maquillage, makyaj. La devise, döviz. Le charlatan, şarlatan. Le cartouche, cartouche. Le portmanteau, portmanteau. L'analyse, analiz. La danse, dans. Kelime çalışmaya devam edelim. Akustik, dişil bir sözcük, akustik demek. Alarm, yine dişil bir sözcük, alarm demek. L'anesthésie, dişil bir sözcük, anestezi demek. La banknote, banknot, kağıt para demek. Le lycée, lise. La nostalgie, nostalji. La gaufrette, gofret. La météorologie, meteoroloji. Le reportage, röportaj. Le kazak, kazak. La composition, kompozisyon ve le kürtaj, kürtaj demek. Şimdi bunları da bir tekrar edelim. L'acoustique, dişil bir sözcük, akustik. L'alarme, alarm. L'anesthésie, anestezi. La banknote, banknot. Le lycée, lise. La nostalgie, nostalji. La gaufrette, gofret. La météorologie, meteoroloji. Le reportage, röportaj. Le kazak, kazak. La composition, kompozisyon ve le kürtaj, kürtaj demek. Şimdi en başta söylediğim şeyi kısaca bir tekrar edeyim istiyorum size. Burada bu sayfada geçen le lycée sözcüğü var. Türkçesi de çok kolay, lise demek. Yani bunu zaten hepimiz biliyoruz. Siz Fransızca'da nasıl yazılıyor'a bakın. Yani eril bir sözcük mü ve Fransızca yazılışı nasıl diye bakın ve o şekilde ezberlemeye çalışın. Böylelikle birinci ve ikinci videoda geçen yüzden fazla kelimeyi de öğrenmiş olacağız. E, dil öğrenirken ne kadar çok kelime bilirsek o kadar çok iyi. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Fransızcadan Türkçe'ye geçen kelimeleri çalıştığımız ikinci videonun sonuna geldik. İki videoluk küçük bir seri yapmış olduk. Videoyu tekrar izlemeniz, telaffuzlarına dikkat ederek kelimeleri ezberlemeniz faydalı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.